Serdar Başkan yarınlar için gönlünü koydu Mersin aşkına.
Cumhur İttifakı Milliyetçi Hareket Partisi Mersin Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Serdar Soydan, düzenlenen basın lansmanıyla kampanyaya ait üç ana tema ve dokuz ilkeyi paylaştı. Soydan, Mersin'i yönetirken üç ana temayla hareket edeceklerini vurgulayarak detayları paylaştı.
Mersin bu ülkenin her anlamda en önemli beş kentinden biri olması gerekirken bağımsız bir araştırma şirketi tarafından yapılan en yaşanabilir şehirler listesinde maalesef ilk yirmide bile değil. Özellikle son beş yılda Mersin dramatik şekilde geriye gitti. Buna artık bir dur demenin zamanı geldi. Mersin'in bol bol billboard ya da sosyal medya belediyeciliğine değil, Mersin'in artık metroya, kent içi raylı sistemlere, alt ve üst geçitlere, kavşaklara, yeni bulvarlara, altyapı çalışmalarına ihtiyacı var. Biz Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak yapacağımız hizmetlerle Mersin'i daha yaşanılabilir, daha modern, daha demokrat, daha çağdaş, daha müreffeh bir şehir haline getirmeyi hedefliyoruz. Mersin'i üç ana temada ekonomi, tarım ve turizmde zirveye taşıyacağız. Mersin'i Akdeniz'in başkenti yapmak istiyoruz. Mersin'i sizlerin ve çocuklarımızın gurur duyacağı bir şehir yapmak istiyoruz.
Soydan konuşmasının devamında üç ana temanın ardından dokuz ilkeyi paylaşarak her birinin önemine değindi.
Kıymetli hemşehrilerim, biz dersimize çok iyi çalıştık. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında yüz projemiz var. Göreve geldiğimiz andan itibaren vakit kaybetmeden üretken belediyecilik ilkesiyle projelerimizi bir bir uygulamaya koyacağız. Mersin vizyonumuz için hazırladığımız dokuz ilkeyi de sizlerle paylaşmak isterim. Bir, dijital ve akıllı şehir Mersin. Şehrimizi dijital alanlarda kullanılan standart uygulamaların aksine hazırlayacağımız kapsamlı projelerle Türkiye'deki dijital dönüşüme entegre edeceğiz. Gelelim ikinci ilkemize. Planlı ve dirençli şehir Mersin. Şehrimiz için yapacağımız her yatırımımızın ilçelerimize dağılımında planlı olarak ilerleyeceğiz. Ayrıştıran değil, birleştiren şehir Mersin. Mersin'in en önemli özelliklerinden birisidir zaten. Çok önemsediğimiz bir ilkedir.
Farklılıklarımız zenginliğimizdir. Dördüncü ilkemiz Mersin lojistik şehridir. Bu ülkemizde Mersin'imizin geleceği açısından çok büyük öneme sahiptir. Evet, belediyecilik herkes için, herkese göre belediyecilik. Yeni dönemde herkes için, herkese göre belediyecilik anlayışımızla şehrin tüm değerlerine sahip çıkarak üreten, şeffaf, yenilikçi, liyakate ve adalete önem gösteren bir Mersin için çalışacağız. Altıncı ilkemiz yeşili ve mavisiyle yaşanılabilir şehir Mersin. Yaşamın yeşil dokusuna en derin saygıyı gösteren ve doğanın güzelliklerinin bozulmadan korunmasını esas alan bir belediyecilik anlayışı ile hareket edeceğiz. Mersin aşkımızdan her zaman bahsediyoruz. Şehrimizde insana aşık bir Mersin. İnsan odaklı belediyecilik anlayışımızla şehrimiz kapıları herkese açık şekilde her bir konuğunu ayrım gözetmeksizin kucaklayacak. Evet gençler, şehrimizin dinamizmi ve geleceğimizin simgesi gençler. Onların enerjilerini, yaratıcılığını ve potansiyellerini desteklemek adına birçok çalışmamız olacak. Canlıların dost şehri Mersin, sekizinci ilkemiz. Mersin'imiz tüm canlıları kucaklayacak. Mersin'de her bir hayvan mutlu ve huzurlu bir şekilde yaşayacak. Geldik dokuzuncu ve en önem verdiğimiz kentimizin kültür ve sanat şehri Mersin ilkesine. Mersin'imizi kültürel mirası koruyan, sanatı destekleyen ve herkes için erişebilir bir kültürel etkinlikler sunan bir kent haline getirmek için yola çıktık.
Vatan millet bayrak aşkıyla sen de var mısın Mersin aşkına?